Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Feel me slowly fade away. As far as the wind will take me. Every day I feel time slipping, passing, skipping by. All the words I could say just can't really seem to stay. Feel me slowly fade away. Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Feel me slowly fade away. As far as the wind will take me. Every day I feel time.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Gülçin. Umarım bu videoyu seversiniz. Hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte bir ders çalışma günlüğüm videosuna daha imza atıyoruz birlikte. Şimdi neler çalışacağız bugün? Onlardan biraz bahsedeyim size. Şu Karekök Yayınlarından Geometri 0 kitabından doğru açılara başlayacağız. Daha sonra 7 iklim matematik konu anlatımı kitabından ben konu çalıştım, dinledim İlyas Güneş hocamızdan da. Üslü sayılar ve köklü sayılardan test çözeceğiz. 2 tane oradan, 2 tane oradan toplam 4 test çözmüş olacağız. Daha sonra tarihten de Osmanlı ile ilgili karma testlere bakacağız. Yaklaşık olarak 4-5 tane test var Osmanlı'nın kuruluş ve yükselişi ile ilgili. Bir de kültür ve medeniyet var ama onu daha geçmedim. Yani daha geçmedim derken onun testlerini bugün çözmeyeceğiz. Bugün çözeceklerim bunlar ama şu an ben saatler 10, sabah 10. Yani ben bugün 8'de falan kalktım, tarihten tekrar yaptım. Ama test çözmedim. Sonra kahvaltı falan derken saatler 10'u buldu. Kahve falan filan derken saatler 10 oldu arkadaşlar. Saatler şu an 10'a doğru geliyor hatta. Ben de işte öğlene kadar bunları bitirmeye çalışacağım. Öğleden sonra için ayrı bir plan yapacağız. Durumun gidişatına göre yeni bir plan, yeni testler ekleyebiliriz ya da yeni konular çalışabiliriz birlikte. O zaman gelin başlayalım. Videoya geçelim. Size yaptığım programı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir program yaptım bugün için. Matematikten üslü sayılar, köklü sayılar 2 test çözeceğiz tanesinden. Yani bir tanesinden 2 test çözeceğiz. Geometriden şu geometri 0 karekök yayınlarından doğruda açılara başlayacağız. Türkçeden anlatım bozukluklarını çözeceğiz. Tarihten de Osmanlı ile ilgili karma testler çözeceğiz. Bugün böyle geçsin.
Şu an bir şey fark ettim arkadaşlar. Ben bu gözlüğü takınca uykum geliyor. Neden acaba? <laughs> Gözlüğümün numarası mı değişti yoksa? Bilmiyorum da. Takmayınca daha güzel ya. Yani takınca tabii net görüyorum ama bir anda böyle gözlerim yoruluyor, uykum geliyormuş gibi bir şey oluyor. Ben ders çalışırken takmamayı tercih edeceğim sanırım. Şimdi geometriyi bitirdik. Bu arada geometriyi bitirdik. Doğruda açılar konusunu. Matematiğe geçeceğim şimdi. Ama kısa bir mola vereceğim. Bir evin içinde falan işte artık otururum. Ne yaparım bilmiyorum. Bakalım. Sizlerle birlikte karantina günlerinde yapacağımız bir tatlıdan bahsetmek istiyorum. Birlikte gelin hazırlayalım. Limonlu parfe yapacağız birlikte. Öncelikle bir limonu rendeleyerek başlıyoruz. Kabuğunu rendeleyeceğiz. Rendenin küçük kısmıyla çok beyaz, şu gördüğünüz beyaz şeyleri çok almayarak böyle döndürerek yavaş yavaş rendeliyoruz bir limonumuzu. Şimdi bir limon rendeledikten sonra yaklaşık yarım su bardağı kadar olacak şekilde limon suyuna ihtiyacımız var. Onun için limonu sıkıyoruz. Arkadaşlar tarife bakmak isteyenleriniz olursa ben Makro'nun sitesinden bulmuştum bu tarifi. Oradan da bakabilirsiniz. 2 ve 3 olmak üzere. Üstüne de arkadaşlar yaklaşık 180 mililitre bir su bardağı ölçüsüyle şu kadar görünen bir şekeri koyuyoruz. Daha sonra ocağımızın altını açıyoruz. Orta ateşte. Bunların ikisini öncelikle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ısınmadan hemen şu gördüğünüz yarım su bardağı limon suyunu içine koyuyoruz. 2 su bardağı su koyacağız şimdi bir de. Şöyle iyice bir karıştıralım. Şimdi 2 su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz.
Ve tabi limon kabuğu rendelerimizin de yarısını koyuyoruz. Yarısını da üstünde kullanacağız çünkü. Yani biraz daha yarısını az kaldı. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Bunlar böyle pelte kıvamına gelinceye dek koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar peltemiz oldu. Kıvamını da göstereyim size. Şöyle bir kıvamı var. Bunu yaklaşık şimdi şuradaki kaselere bölüştüreceğim. Daha sonra bunu yaklaşık buzdolabında 6-7 saat beklettikten sonra üzerine kremalı sosumuzu yapacağız. Şimdi peltelerimizi şöyle bardağımıza eşit bir şekilde üstlerine boşluk bırakıyorum. Çünkü üzerine kremalı bir sos yapacağız arkadaşlar. O zaman tarihten, beylikten, devlete ve dünya gücü Osmanlı konusundan 7 iklim şu kitaptan çözmeye başlayalım. Ben bunun işte dediğim gibi dün akşam ve bu sabah konularını okudum. Bir de biraz video dinledim Ramazan Yetkin hocamızdan. Daha sonra da işte şimdi testlerini çözeceğiz. Bakalım gelin başlayalım. Çayımı da aldım böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarihten iki test çözdüm. Osmanlı kuruluş ve yükselişle ilgili. 7 iklimden çözümlü test vardı bir tane. Bir tane de cevaplı test vardı. Çözümlü test biraz daha zordu cevaplı teste göre ama yine de güzel geçti. İki yanlış falan çıktı çözümlü testten. Cevaplı testten hiç yanlış mı çıkmadı. Şimdi şey yapacağız. Tarihi şöyle işaretleyeceğiz. İki testi çözdük. Şimdi matematik üslü sayılar ve köklü sayılara geçeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık 3-4 saat aranın ardından buzdolabında beklettiğimiz limonlu peltemizin şeylerini çıkarttık. Peltemizi çıkarttık. Şimdi üzerine sos yapacağız. Yani kremasını yapacağız. Nasıl yapacağız? 180 gram peltemiz, burada gördüğünüz bir labnemiz. Bundan 150 gram alıyoruz ve burada güzelce şunu böyle karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine şu gördüğünüz gibi limon kabuğu rendelerini atıyoruz. Böyle. Daha sonra şu bir paket krema 200 mililitrenin yaklaşık yarısını döküyoruz içine. Tamam. Ve 2 yemek kaşığı da pudra şekerini alamadım. Koyduktan sonra güzelce bunları el çırpıcımızla karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım şunları da. Şimdi güzelce bu karışımı gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Daha sonra limonlu peltemizin üstünde paylaştıracağız. Paylaştırdıktan sonra da bir 3 saatte öyle buzdolabında bekleyecek. Böylelikle hem limonlu peltemiz hem de üstündeki krema koyulaşmış olacak ve serinlemiş, soğumuş olacak. Bu tatlıyı yapmak isterseniz bir 3-4 saat öncesinden yapmaya başlayın arkadaşlar. Ancak akşama servis edebilirsiniz. Çünkü buzdolabında bekleme süresi biraz uzun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamlandı ama ben biraz bu el çırpıcısıyla çırptığım için daha böyle uzun zamanda çırpmam gerekti. Eğer elinizde mikser varsa onu da hızlıca çırpabilirsiniz. Daha güzel kıvam alır. Gördüğünüz gibi krem şanti gibi kıvamlandı. Şimdi bunu şey yapacağız. Bunların üstüne gördüğünüz gibi döküyoruz yavaş yavaş. Bu arada bu kaç kişilik diye soracak olursanız yaklaşık olarak 4-5 kişiye çıkar arkadaşlar. 4-5 porsiyon diyebiliriz. Benim evde bir günüm bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Ders çalışma günüm de bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.